Dede RP oynuyor.
İlk önce koldan başlayalım.
Tak tak kapı. Kapı. Kapıyı açın. Hey Kaan Bey.
Çocuk bana bakmış ki. Ameliyathane da.
Hayır.
Ameliyathane gözünü seveyim da.
Hayır, dedeye yemek getirdim ya.
Çık dışarı. Ya çık dışarı ya.
Hayır, şunu koydum gideceğim.
Adam baygın çık. Ha, çık dışarı ya.
Beyefendi zorluk çıkarmayın. Çıkın dışarıya. Ne diyorsun oğlum? Herkes sapıtmış ya. RP'nin ağzına sıçmışsınız. Adam yemek getirdim. Refakatçisiyim dedim. Hala bunu şey yapıyor.
Ameliyat yemeği yemekle mi giriyorum birader?
Evet.
Gel gel.
Merhaba.
Yanımda.
Merhaba suikastçı.
Aa, hediye paketleri. Allah kırıldı. Dur, neyi kırdın?
Kırma kırma.
Lan niye kırıyorsun?
Kırmayın.
Doğrultmak ben sen bekle lan. Sen bekle lan. İnsanlar delirmiş ya.
Ulan rolü bıraktınız. Beni delirttiniz sabahtan beri. Bu nedir be?
Ya bana bir içecek lazım ya. Kaan abi var mı sende
Ben
Doktor bey, doktor bey,
Kaan Bey?
ne dedim ya?
doktor bey, doktor bey. Bakar mısınız be?
İçecek isteyen kim içecek isteyen?
Komiserim siz gelin içeri.
Ben.
Doktor bey, doktor bey, doktor
Hastayı uyandıracağım birazdan komiserim, siz
Memur bey.
bey, doktor
buyurun içeri gelin.
Teşekkür ederim.
bey.
Buyurun gelin komiserim.
Silahçı nerede var ya?
Gel götüreyim gel şurada.
Nerede?
Pişt, gel gel. Gel buradayım gel.
Ha sen mi? Tamam. Nerede abi silahçı?
Şuraya gel mi? Şurada karşıda dükkan silah işte şu.
Ha eyvallah abi sağ ol.
Bir şey değil.
Evet beyler geldim. Kapıyı açar mısınız?
Doktor kapıyı aç da.
Thomas. Thomas bana biraz yemek at ya.
Hayır.
Doktor bey kapıyı açabilir misin?
Tamam.
Doktor var, polis var ama burada. İyi komiserim. Dedem yavaştan ayılması lazım. Kokulu bir ilacım var benim, çok güzel bir anında adamı kaldırayım.
Ha.
Burnuna doğru götürdüm kalkacağım. Dedem iyi misin?
Beyefendi şu camdan çıkın. Camdan çıkın.
Ne oluyor ne oluyor? Son buldum Allah.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Dedem iyi misin dedem?
Doktor kapıyı aç.
Doktor kapıyı aç.
Dedem uzan gözünü seveyim dedem.
Doktor kapıyı aç.
Uzanayım ben şurada.
Öyle utanma yaran bir kişi
Doktor.
Doktor çabuk kapıyı aç doktor.
patlar dedem, sen bir yat.
Oy oy oy.
Çabuk aç.
Aç kapıyı aç.
Doktor bey.
Nasılsın dede?
Ya nasıl evladım işte.
Komiserim ben...
Vurdular beni. Bir kolum bir bacağımdan vurdular ben. Ben yürüyemem galiba bugün işte ya.
<laughs>
Çok ağrıyor ya.
Dedem.
Gel benimle. Gel benimle.
Geliyor.
Sana bir şey olmasın dedem ya. Seni kim vurdu görebildin mi dede?
Ben böyle mavi kıyafetli, böyle esmer, siyah tenli.
Camda öyle yapmak da ya terbiyesize bak ya.
Yani böyle bir böyle önünde bir künye vardı böyle.
Gel. Seni de kapını atıyorum.
Böyle profil mü deniyor bir şey mi deniyor işte böyle CML bir şey yazıyordu böyle CS böyle oyun var ya onunla bir şey koymuş da ben anlamadım evladım ya.
Oturamıyorum. Kelepçe var ondan.
Öyle bir şeydi.
Ya ben yürürüm ya sen çek.
Esmer mavili birisi yani. Mavi ceketli esmer birisi.
Evet. Esmer birisi tam siyah yani tam siyah yani karaya da değil kahverengi bok rengi evladım işte.
Maalesef olmadı.
Bok rengine benziyor.
Tamam dede tamam anladım.
Evet.
Adamın ismini falan hatırlıyor musun dede? Biliyor musun ismini?
Ya ilk harflerini belki hatırlarım bir düşünem ya bir düşünem. Hatırlayamıyorum ki. Yok. Hatırlayamıyorum evladım. Hatırlamıyorum.
Bir şey yok dede, bir şey yok.
Hiç yok hatırlamıyorum evladım unutmuşum.
Doktor bey, ben işini biliyor olabilirim.
Ay.
Başka birisi var mı dede senin yanında? Var mı dede?
Yok yok bir şey yok evladım başka birisi yok ya. Öbürlerine bir şey yok ya. Ben yaptık evladım.
Tamamdır dede.
Yaşlı başlı böbreğimi almaya çabaladılar ya.
Tamamdır.
Dedem ağrın var mı bir yere? Sızlıyor mu? Ağrı vereyim mi?
Var, ağrıyor evladım, ağrıyor ya, ağrıyor.
Dur dedem, ben sana içireyim. Ağzını aç dedem, hapı vereyim ben sana.
Ağzım dur, açayım ben ağzımı. Ağzım!
Komiserim çıkacak sattı, buyurun. Dedem ben seni burada bir 5 dakika burada tutmam
Evet.
En son ne demiştin peki?
gerekiyor.
En son
Tamam.
Senin bir kendine gelmen gerekiyor.
Tamam evladım ben de.
Ben kapını açarım. Şimdi bunlar seni çok rahatsız eder dede.
Polis bey.
Evet.
Kafan şişer.
Evet evladım.
Ben sana iyilik yapayım dedem.
Tamam evladım.
Sen burada uyu dedem, ben sana gelir, ben sana bakarım dedem ben.
Kulak misafiri oldum sizin sorgunuzu da. O şahsın ismi büyük ihtimalle Azer'le başlıyor.
Tamam evladım.
Azer.
Ben de üstüne alıp geliyorum. Doktor gel doktor.
Burada hediye kutularını kim kırdı? Tamam.
Buyurun arayın komiserim. Gelin. Ya devlet malına zarar veriyorlar komiserim ya.
Doktor bey almadınız.
Ayıp ya.
Beyefendi lütfen üstünüzdekileri ve
Maşallah dede kıyafetçi.
Adam kıyafetçi olmuş ya.
<laughs> Maşallah. Bak dedeme bak.
Dede buyurun dede.
Dede kıyafetçi mi oldun dede?
<laughs>
Dedenin dediği kadar varmış adam milattan önce geliyorum dedi de inanmadı dedim. Bu kıyafetleri görünce inanasım geldi ya.
Buyurun dede, giyebilirsiniz. Tamam dede, giyebilirsiniz dede.
Şapkam nerede benim ya?
Dede sormasa bu kadar şeyi nereye sokuyorsun ya?
Tamam dede, giyin giyin. Oğlum çantası var çantası, gördün mü? Sesi.
Dede.
Yani ben bu kadar sağlık malzemesini artık hastanede bırakıyorum doktor dede.
Kıyafetçi galiba dedemiz.
Tamam tamam.
Kekiniz kalmış burada.
Dede. Dede bekle dede.
Lan cama vurma lan.
Bu da
Doktor.
Dedem sen gel.
Dede şuraya. Ay dede diyorum ya.
Dedem çıkmak istiyor mu? Kayıtların her şeyini hallettim ben.
Aa tamam evladım, çıkayım ya ben bunu.
Dedem kanaman manaman olursa haber et, ben pansuman yaparım sana, tamam mı dedem benim?
Tamam evladım, bir tansiyon ilacı versen bir tane ya. Valla tam ilaçsız kalmışım.
Ah, anlamadım.
Ha, tansiyon ilacı lazım bana.
Gelin vereyim dedem, gel ilaç suyum var mıydı benim ya? Suyum kalma. Al dedem sana bir limon.
O çok güzel, severim ben.
Gel gel.
Su var, su var, su var, su var.
Ver bakayım ben nerede?
Oy.
Bir. Benim de suyum yok.
Dede al su.
Oy ben de.
Dedeni al, dedeni götür, tamam mı?
Oy.
Ben dedim ki bunun torunu. Torunu bıraktı gitti bunları.
Ona ne geziyorsun o zaman burada dede dede diye?
Onlar da ben torunumu bilmiyorum da öyle işte.
Adamın başını etini yesin ola. Dede ben seni istediğin yere bırakayım istesen, gel dedem gel.
Dede gel seni gideceğin yere kadar götürer.
Benim evim yok ki
Ben götürürüm.
Gel dedem.
evladım ya. Benim evim yok. Ben fakirim.
Gel dedem gel, ayıp ediyorum. Dedem gel.
Oy moş.
Oo.
Buraya yat, tamam mı dedem? Burası sana beleş dedem.
Tamam.
Sen ne zaman istersen çık git, ben gelmiyorum zaten buralara. Ben hastanede yatıp kalıyorum.
Tamam. Ha tamam.
Beni bir rahat bırakmıyorlar.
Dede dur dede.
Bir götümden vuruyorlar, bir kolumdan vuruyorlar ipneler ya.
Öyle dur ya.
Dede.
Sen ne geziyorsun oğlum? Dede az bir yemek ver, yemeğin varsa evladım. Dedeyi aç bırakma, ben buraya uğrayamam.
Hadi.
Buranın katı çok uzak.
Dur dur ben veriyorum, ben veriyorum.
Dedem ben kaçtım. Zaten evde bir şey yok.
Tamam.
Boşuna arama evi de.
Tamam.
Paran ihtiyacın var mı dedem? Para vereyim mi? Paran var mı dedem?
Yok, paraya ihtiyacım yok evladım benim ya.
Tamam. Sen beni ararsın dedem, tamam mı?
Tamam tamam.
Bulursun, ben sana yardım ederim.
Dede seni kim vurdu ya? Seni kim böyle vurdu?
Ben de bilmem ki evladım ya. Ben de ben sormuş.
Nasıl biriydi dede?
Ya bana çiğ köfteyi sevmeyen, ayranı sevmeyen.
Geziyorum buralarda.
Ya ben dolaşıyorum ya. Yemek istemiyorum yemek.
Dedem sniper'a sıkıyorlarmış bak dikkat et gözünü seveyim dede.
Ya ben de varım onlara ya. Bir şey olmaz bana.
Sen bilirsin dede ben gidiyorum dede.
Ölümde yaşa takılanlardanım evladım ben.
Ölürsem bir büyütmediniz be. Dede gezdireyim mi dede?
Yok evladım sıkıntı yok ya, ben şuraya kadacağım zaten şura.
Sen bilirsin dede vallahi çok güzel sürüyorum bak benden gibi sürücü bulamazsın.
Polis evladım ne oldu ya? Korkutuyor beni.
Dede eve git dede eve git.
Evim olsa öyleyse.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Şapi portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Domadım kırmızı mum dedemin sakalına kondurdum.
Dur ben halletmeye gidiyorum.
Sniper nereden çıkıyor oğlum?
La ne oluyor burada?
Komiserim yardım lazım mı? Yaranız var mı? Dede ölmeye gitti ya.
Şuradaki kıyafet ne güzelmiş. Alabiliyor mu kıyafeti? Kıyafet alacağım sadece. Kıyafetler niye alınmıyor ya? Ben kıyafet yemek yiyeyim en azından dur. Önemli. Gel otur ya. Gel izleyek. Otur otur. Heh. Ne yapıyorsun nasılsın? İyi misin? Elhamdülillah ben de iyiyim. Ne istiyorsun? İçsen. Çorbanı ye. Ben beraber yeriz. Heh. Hadi gel be yanık. Oh oh. Oh oh. Oh. Ciğerlerimize sağlık sağlık oh. Salata da yiyelim.
Sağlıklı beslenek yani.
Dede hayat sana güzel dede.
O taşak sen de istenmiyor.
İstemiyorum dede, sen iyisin.
Ben iyiyim iyiyim.
Kurşun murşun yemedin değil mi dede?
Yo yemedim yemedim.
Aman dede.
Yemedim. Öyle işte.
Aman dedem gözünü seveyim. Bak zaten ameliyat ettiğim iler vallahi bir şey damarını keser bir şey olur ölürsen vallahi dede.
Ben ondan yok, ben artık korkmuyorum ölmekten ya. Ölüme yaşa takılanlardanım ben. Artık
Dedem sen hep yaşa takılanlardansın niyeyse acaba ya.
aynen.
Sende bir sıkıntı var dedem ya.
Ben de bilmiyorum ya. Ben de öyle işte.
Ben gideyim dedem, benim işim var, polis polis çağırır şimdi biliyor musun?
Aa,
Koşayım gideyim, ambulansı burada bekletmeyeyim, günah yazıktır ya, para yakıyor.
aa, tamam. Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Görüşürüz dede.
İşte meyve suyundan içemedim ya. Güzel bak çok bak kendi ellerimle yaptım ben de ona bak.
Dedem.
Polis bey bunlar.
Ne? Duyamadım.
Sen neydesin orada dedem?
Ya evladım buradan sesler geliyor. Benim torunumun sesi buradan geliyordu ya.
İşte dedem boş ver onun ağzını çok tatlılar dede ya.
Allah.
Valla dede gözün gözün kalmaz dede, gel sen götüreyim ben seni eve, evde bir yat dinlen dedem.
Aa, nerede?
Akşamdan beri burada beklesen dedem ya, yaşından utan ya.
Yok yok.
Sana ben bakıyorum ya.
Ya ben evladımı ya torunum iyi bilirdir benim.
Ya ayıptır günahtır gel dedem ya.
Her zaman millete yardım eder, çiğ köfte verir, kötülere sıkar o. Ben öğrettiğim gibi ben de kötülere döveyim.
Dede silah mı vereceksin?
Hayır, anlayacaksın ki.
Dede?
Silah almadım şu an. Torunumun bak.
Dede bak değişik şeyler yapma. Tornavida mı?
Yok yok şimdi siz anlamazsınız. Tornavida büyüsü yapacağım şimdi. Silah kafanı getir.
Komiserim!
Tamam açıp bakıp geliyorum.
Kaç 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 ver silah.
Silah sıkıyorlar komiserim.
Dede ilk yardım yap. Bir şey konuşuyoruz.
Eğer bana her şeyi anlatırsan cezanı da daha çok
Polisler kaçamazlar. Kim? Evet.
Ben
Tuna beni götürsene bir yere.
Çıkın yine beni döveceksiniz. Komiseri yakaladık.
Aç bineyim Tuna.
Ben dedim dede, dede yapma böyle şeyler.
Lan nasıl kaçtı buradan?
Tuna!
Seni emcikler
Şu an bana konuşuyor
dinlemedi beni.
Kaan dedenin ne yaptığını gördün mü?
Fakat korkuyorsun.
Silah sıktı.
Gördüm, silah sıktı dede ya.
Bayılttı kaçırdı. Zekiymiş lan.
Yani evet, çünkü bir örgüt var.
Dededen beklemezdim.
Sizden ve bizden veya buradaki insanlardan daha fazla
Ya dede yardım edene
Ben
sayıları mevcut.
yardım ediyor.
nerede duracağım evladım?
Adama yemek verdik bak dede.
Ha,
Evladım elini öyle tutma. Ben
Direkt alacağım.
Ondan yardım ediyor bilirsin.
tedirgin oluyorum da. Ben öyle tansiyon oluyorum.
Mutalip şunların hepsi sustur.
Gözleri.
Susturman lazım.
Dışarıdakiler.
Bir şey duymuyorum burada.
Kaçmış kaçmış adam kaçmış hapisten.
Lan nasıl kaçmış?
Hadi.
Yine yakaladım. Ne bileyim.
Ay, ay, evladım.
Bak burada yakaladım geri.
Tamam.
Evladım oturak yok mudur ya? Oturak yok mudur evladım?
Dede burası var dede.
Bak şurada var.
Ya o adamlar pisletmiş ya, ben nasıl oturayım ben? Abdest alan biriyim ben ya. Namaz kılacağım, dizlerim tutmuyor.
Örgütün başını
Oturup lazım evladım, ben oraya yapamam böyle.
Çık git lan.
Namaz kılmam lazım benim.
Yapıyoruz biz kendi aramızda. Git sen ya.
Dediğim gibi kendisi işverenleriyle görüşmez.
Evladım bir belemi çözsen. Ben kolum ağrıyor.
İletişim kuran kişi.
Git.
Ben şey çözer misin elime? Ben bir şey yapmam evladım, elime çöz benim ya.
Dede. Dede.
Ben bir şey yapmam.
Tekrar söyle biraz bağırır mısın?
Sen bir
Senin şu motoru versen ben motorla
Ya ben şunu çıkartın da ben çıplak şimdi milletin torunumun yanında yapamam. Ben yapamam torunumun yanında.
Ya ben tam buraya giriyorum ben.
Ha, orada kalsın ha, tamam abi.
Motor verdim, motoru çarpa çarpa getirmişsin geri %59 canı.
Çıkartamıyorum ki üstümdekini, kelepçeliyim. Çıkmıyor. Yapamıyor.
Silahını al o zaman sen de.
Silahım valla bak her şeyi soyunacağım ben, hatta öldü bak bir ama açın şey, ben yapmam öyle bir şey. Ben hiç polise sıktım gözüktüm mü?
Havalimanının arkasında küçük bir kulübede biz Ama
Kaan bu kapı niye açık? Dede maşallah.
Yemin ederim bütün itemler bunlardı. Yani bunlar bütün bir şey bunlar benim.
Bize bildiğin her şeyi anlattın.
Ha ben dediğim gibi yani öyle.
Bir şey soracağım.
Kapı açık kapı. Dış kapı açık.
Ya silahını aldılar.
Kapıyı kapatmayı Şurasının kapısı açık pardon.
Bir tane adam
Dışarı çık.
Buranın kapısı açık efendim.
Dede.
Hayır kapısı açık.
Dışarı çık.
Evet evladım.
Buranın kapısı açık, kapatın.
Dede bende ne var dede, ben ne aldım? Ben göstereceğim.
Ne aldın?
Benim de elimi açar mısınız polis bey?
Polis evladım, yemek istiyorsanız vereyim yemek ha. Yemek vardır bende.
Benim de elimi açın. Açın benim elimde.
Sen miydin lan hapisten kaçan?
Ben kaçırdım, ben kaçırdım.
Al yemeğini de vereyim ben.
Dede, gözünü seveyim dede, sen ne yaptın dede?
Evladım ben şimdi bak bunun çoluğu yok parayla ilgisi yok, ben parasız yaptım.
Beni kaçırana 1 milyon para veriyorum.
Bunun bak çoluğu var, çocuğu var. O bir de şey var, anlatabiliyor muyum? Benim hem torunum.
Dede bize sıkıyor dede.
Ya o yanlışlıkla gelmiştir.
Ya benim bir yaşında dedem var ya.
O her zaman kötüleri vurur. Ben öğrettim.
Dede, bak hele dede.
Evet. Evet evladım. Ben hiç polise sıkmam evladım. Ben polise öyle şeyler yapmam ben. Ben kimse yapmam.
Ya size keskin nişancı sıktı ya. Seri katil sıktı ya.
Ben sıkmam.
Dede al onu dede.
Gözümün önünde size sıktı.
Onu da yakaladık.
O iyi olmuş, iyiymiş o.
Gözümün önünde size sıktı.
Ya
Sıktı sizin arabanıza.
ben torunuma öyle şeyler öğretmem. Öyle bir şey yaparsa ben kulağını çekerim, ben döverim ben bunu. Bizzat ben döverim sizden önce.
Evet dede ya, ben hep kötüleri vururum ya silahım olsa.
Yani ben öğrettim ona.
Dede.
Evet evladım.
Silahımı da aldılar.
Kaç yıl veriyoruz bunlara?
Dede bak ben senin evladınım. Tamam mı?
Hapisten kaçma bunun uzatılacak. Dedeye kaç vereceğiz?
Oğlum polise silah doğrultulmasın ya bak.
Evet.
Ben bu vatanı zar zor kurtardım. Bak böyle olmaz bak.
Evet dede ya.
Ben bu evet evladım.
Dede. Dede.
Evet evladım. Evladım bende yemek var, gel ben sana yemek vereyim bak. Ben yemek ürettim çoktan bak.
Ben çok verdim bu dedeye ya.
Özel yemekler, çorbalar.
Ben yemeğe küstüm.
Bak ye ye. Biz burada ben çiğ köfte de yonurum, sıkıntı yok.
Ben verdim dede hepsini.
Tamam dede tamam.
Evet.
Şuradan bir su aldım dede.
Al al, çok lezzetlidir ha.
Hakkını helal et.
Kendi ellerime yaptım ben. Ben hava aramıyorum, ben hava almam gerekiyor. Romatizmam var benim.
Dede!
Evet, hava almam lazım, hava hava. Bir balkondan çıkartın beni ya.
Dede!
Cam açık dede, cam açık.
Açık değil ya, açılmıyor bile ya.
Zorbalık sana.
Açılmıyor bile.
Açık açık.
Açık değil ya, açık olsa dedi ne sana, açık değil. Gel doktor bana şey yap. O koltuk.
Dede. Dede al dede.
O koltuk, koltuğum var artık.
Al dede. Al otur.
Oy oy. Oy, oy, oy. Namazımı da kılarım ben.
Sevdasına.
En azından otur.
Heh, ben burada duracağım.
Yok yok yapma.
Gel dede gel.
Tamam. Ya kaldım. Aç şunu. Aç şunu.
Gel dede.
Görüşürüz sonra.
Dede bak.
Dede seni özleyeceğim dede.
Milleti kurtarmaya çalışma dede gel.
Ya bir de benim 10 dakika doldu. Beni bir şey yapsanıza ya. Dede bak burada bizim zenci tekel var. Burada istediğin bir şey var mı?
Ben içki içmem ben.
Şundan.
Tamam oturun.
Yok onu da içmiyorum ben.
Ya gel bir şey, ya gel bir şey ısmarlayayım. Geç içeri ya gel.
Yok ben girmem öyle yanlarına ben
Ya geç bendensin bugün, geç geç.
Yok ben içmem içmem.
Lan.
Sorun neydi? Buyurun dede. Dedem sorunun ne?
Ya öylesine geldik. Dede hapisten çıktı.
Dedem sakalların uzamış, kaç yıldır hapishanedesin?
Evladım ben bugün çıktım ya, bir gün soktular beni. Ben yaştan.
Dedem sana ne dedim ben? Bak dedim bir iyilik yapmak için bir silah alıp adamı kurtarmayı demez dedim. Kon dedem bak seni yakarlar dedim. Dinlemedin beni dede.
Ha demeseydiniz sıkıntı olmazdı da yani bir şey olmazdı. O adam suçu yok mu?
Ya dedem adamın dibinde silah sıkıyorsun. Adam yan tarafta sorguda, sen silah sıkıyorsun. Ha ben görmüşüm söylemesem ben de içeri atarlar da. Ben devlet adamıyım. Allah devlet dese kolunu kes, koyarım masaya vururum baltayı.
He.
Ne oluyor Mehmet Bey ya?
Sniper. Bir bitmediler ya.
Ya sniper nerede? Tam olarak nerede?
Sabahtan beri takip takip.
Ben halledeyim ben.
Ha? Bak dedeme gözleri feri kaydı.
Aynen, aynen.
Dedem dikişlerin nasıl oldu?
İyi oldu, iyi ya, güzel.
Aldırayım, alalım mı dikişlerini?
Alalım ya şey dikişleri bir al ya hemen.
Gel dedem gel, dikişlerini alalım gel.
Hani bir şey.
Polis bey.
He.
Oh şuraya gel.
Devamı gelecek.